Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizlerle oturma odası için dekoratif objeler hakkında konuşacağız. Oturma odanızı daha davetkar ve şık hale getirmenin en keyifli yollarından biri dekoratif objeler eklemektir. Şimdi gelin birlikte bu objeleri nasıl kullanabileceğimizi keşfedelim. Öncelikle oturma odanızı dekore etmeye başlarken odanın genel tarzına uygun objeler seçmelisiniz. Eğer modern bir tarza sahipseniz, geometrik desenlere sahip dekoratif objeler tercih edebilirsiniz. Aynı zamanda oturma odanızın duvarlarını da kullanarak galeri duvarı oluşturabilirsiniz. Farklı boyutlarda çerçeveler ve tablolar ile duvarınızı renklendirin. Oturma odanızı canlandırmak için bitkiler de harika bir seçenek olabilir. Hem oksijen üretirler hem de odanıza doğal bir hava katarlar. Aksesuarlar da oturma odanızı tamamlayan unsurlardır. Farklı şekil ve renklere sahip vazolar, mumlar veya heykeller ile odanıza kişisel bir dokunuş ekleyebilirsiniz. Son olarak dekoratif yastıklar ve battaniyeler ile oturma odanızı daha konforlu hale getirebilirsiniz. Farklı desenler ve renklerdeki yastıklar ile koltuklarınıza ve kanepenize şıklık katabilirsiniz. Evinizin en çok kullanılan alanlarından biri olan oturma odanızı dekore ederken kendi tarzınızı yansıtmanız önemlidir. Unutmayın, dekoratif objeler sadece odanızı güzelleştirmekle kalmaz, aynı zamanda ruhunuza da iyi gelir. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.